Fethullah Hoca. Hastalık için, daha doğrusu check-up için gitti. Bazı problemleri var, sağlık problemleri var ve canlı yayında telefonun öbür ucunda. Efendim geçmiş olsun öncelikle. Beni duyabiliyor musunuz? İyi akşamlar efendim.
Evet, duyuyorum efendim.
Geçmiş olsun diyorum öncelikle size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl bir sağlık probleminiz vardı? Onu bir anlatabilir misiniz?
Evet, 2 sene evvel de ben gelmiştim buraya. Kalbimin 3 damarında tıkanıklık var. 3 tane tali damarda da var. O zaman da ameliyat demişlerdi. Bu defa da Mayo çağırmıştı. Bir dostumuz var orada, Türk. Sait Bey isminde hastanenin başında. Türkiye'ye geldiklerinde misafirimiz olmuşlardı. Bir tetkik için çağırmışlardı. Şifayla müşterek programları da var. Tetkikten geçirdiler, yine ameliyat dediler. Ben de şu anda bir alternatif tedavi uyguluyorum.
Evet.
Şekerle beraber kolesterol da yüksek. Komplikasyon teşkil ediyor bunlar. Bir alternatif yolu seçtik ve tedavi oluyorum.
Tekrar tekrar geçmiş olsun efendim. Kalp ameliyatından mı bahsediyorlar?
Teşekkür ederim. Evet, kalp ameliyatı ısrar ediyorlar onda.
Anladım. Peki efendim, bu 89 sayfalık şu anda elimde bulunan bir rapor var. Emniyet Müdürlüğü tarafından, Ankara Emniyet Müdürlüğü tarafından hazırlandı bu rapor. Ve bu raporda hakkınızda iddialar var. Öncelikle iddiaların başında Cumhuriyet için, laik Cumhuriyet için büyük bir tehdit oluşturduğunuz iddia ediliyor. Ne diyorsunuz efendim bu konuda?
Ben başka televizyon programlarında da bu duygumu, düşüncemi dile getirdiğim gibi Cumhuriyeti Müslümanlıkla hiçbir zaman ters görmediğimi, Müslümanlık için çok önemli bir sistem olduğunu hemen her fırsatta vurguladım. Buna sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bu bir iddia şimdiye kadar da birkaç defa oldu ve ben sizinle önceden görüştükten sonra Ankara'dan bu mevzuda verilmiş 2 karar, İstanbul'da verilmiş 2 karar, bunların numaralarını celbettirdim. Önümde bulunuyor şu anda.
Evet.
Böyle bir iddia daha evvel de bahis mevzu olmuştu. Ama Ankara hazırlık dosyası 1997 bölü 18, karar no 1998 24, böyle bir şeyin varid olmadığı Güvenlik Mahkemesi'nce karar verilmişti. Bunu iddia eden insanlar Türkiye Cumhuriyeti Güvenlik Mahkemesi'ne karşı saygısızlık yaptıklarını ifade edebilirim bir. İkincisi yine aynı,
Bunu bir defa daha tekrarlar mısınız efendim? Ankara Emniyet Müdürlüğü tarafından yazılmış olan, kaleme alınmış olan 89 sayfalık raporu Devlet Güvenlik Mahkemesi ciddiye almadı ve dava açmadı mı? Onu mu söylüyorsunuz?
hayır dava açmadı. Ankara Güvenlik Mahkemesi daha evvel de böyle bir isnatta bulunulmuştu.
Evet.
Evet, 1997 Taksim 18 hazırlık dosyası karar no 1998 24, böyle bir şey yoktur, varit değildir. Bu bir iddiadır diye Ankara Güvenlik Mahkemesi bir karar vermişti.
Aynı mesele İstanbul Güvenlik Mahkemesi için de söz konusu olmuştu. Onlar da 1998 1283 Taksim Kararno 1998 Taksim 209 numaralı kararla böyle bir şeyin vaki ve varid olmadığını ifade etmişlerdi. Şimdi bunlar varken emniyette bazı memurların meseleyi saptırarak anayasa suçu işlediklerinden dolayı haklarında telefon dinlemişler. Bir dava açılınca işi çarpıtmak, kaydırmak ve hukukta çok geçen bir tabirle atfı cürümde bulunmak suretiyle işi üzerlerinden atma yoluna girmişlerdir. Ben zannediyorum bu tutmayacaktır. Bunların hepsi boş isnatlardır. Ben 40 seneye yakın vaaz ettim. 40 senelik vaazlarım bandrollü satılıyor. Bunların bir tanesinde bir tek kelimeyle, bir tek cümleyle Cumhuriyet aleyhtarlığı yaptığım, aksine lehinde çok konuşmalarım var. Cumhuriyet aleyhtarlığı yaptığıma dair bir şey söylesinler. Ben o 800 sayfalık raporda söylenilen şeylerin hepsini kabulleniyorum.
Bunları Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki iki tane Devlet Güvenlik Mahkemesi'nden bahsediyorsunuz. Güvenlik Mahkemesi dediğiniz hem Ankara hem de İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi diyorsunuz.
Bir Ankara, bir de İstanbul. Evet, bir Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi, bir de İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi tarihlerini aynı zamanda sayı numaralarını da arz etmeye çalıştım.
Evet.
Ayrıca bir de emniyetin bundan ben onun tarih numarasını, sayı numarasını alamadım. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün doğrudan doğruya böyle bir iddia varid olmuştur. Cumhuriyet Gazetesi galiba yazdı. Uzun tahkikattan sonra böyle bir şeyin vaki ve varit olmadığı sübut bulmuştur diye bir kararı var. Zannediyorum Emniyet Genel Müdürlüğü'ne sizler de sorsanız size bu kararla alakalı bilgi vereceklerdir.
Peki efendim, bu rapordan, bu son çıkan rapordan sizin değerlendirmenize göre aslında telefon dinlenme skandalı nedeniyle sırf olayı yansıtmak için, sizin üzerinize yansıtmak için, olayı tamamen temizlemek için yayınlanmış olan raporda, 89 sayfalık bu son raporda bazı iddialar var. O iddialardan bir iki tanesiyle ilgili sizden de cevabınızı almak istiyorum. Şöyle diyor: Fethullah Gülen ne adına yöneldiği tam olarak anlaşılmayan, yüklendiği misyon doğrultusunda tipoloji yetiştirmek iddia ve isteğindedir diyor. Kendi konuşmalarında satır aralarına sıkışmış sözleri legal ve masumane görünüm altında son derece kapsamlı ve şimdilik yeterince açığa vurmamaya özen gösterilen hedeflerle illegal bir yapılanma, yani yasa dışı bir yapılanma içerisindedir diyor. Ne diyorsunuz efendim?
Şimdi ben biraz evvel de arz etmeye çalıştım. 40 senedir vaaz ediyorum.
Estağfurullah.
20 yaşından itibaren başladım.
Eğer insanın böyle bir duygusu varsa cami cemaatine konuşurken bu duygu ve düşüncesinden bir satırlık olsun bir şey açığa çıkardı yani şimdiye kadar. Ben vazife hayatım süresince 25-30 sene hiçbir zaman tahkikata maruz kalmadım. Hiçbir zaman hakkımda bir dava açılmadı. Hiçbir vaazdan dolayı istintaka tabi tutulmadım. Hiçbir vaazımdan dolayı mahkeme edilmedim. Hiçbir vaazımdan dolayı en küçük bir ceza almadım. Belki Kırklareli gibi, Edirne gibi, İzmir gibi yerlerde daima amirlerimden takdir aldım. Şimdi bir insanın böyle bir duygusu, böyle bir düşüncesi varsa şöyle veya böyle er geç açığa çıkar. Satır aralarında yaptıkları şey, mesela arkadaşlarım bana naklettiler.
Evet.
Diyor ki şevk mesleği yoldur bize filan diyor. Şevki şavka karıştıracak kadar bağışlayın, çok bağışlayın, özür diliyorum.
Estağfurullah.
Cahilce bir yaklaşımla şevk ışık, şevkse iştiyaktır yani bir insanın neşelenmesi, sevinç duyması meselesidir. Ben bir mümin şevk mesleğine mensuptur diyorum. Zannediyorum bir manzumede söylenmiş bir söz. Böyle söylenen sözlerin manasını anlamadan esas, kelimelerin yerlerini değiştirerek, gönüllerine göre bazı yorumlar yaparak ondan bir şeyler çıkarmaya çalışmışlar. Esasen şunu söyleyeyim. Bu telefon dinlemesinde nasıl bir suç işliyorlar, anayasal bir suç işliyorlar. Benim sözlerimi alıp değerlendirme mevzunda da yine kanunen suç işliyorlar bu insanlar. Benim öyle bir suçum varsa adliyeye verilir ve adliye onu ehli vukufa verir, bilir kişiye verir. O bilir kişi yapar bu tahkikatı. Satır aralarından, cümle aralarından mesele çıkarmak, hüküm çıkarmak oradaki emniyetteki memurun işi değildir. Bunu yapmak suretiyle ikinci bir suç daha işliyorlar onlar.
O zaman şöyle yapalım. Peki efendim, o zaman şöyle yapalım. Şu anda arada kimsenin yorumuna bırakmayacak şekilde bizzat canlı yayındasınız. Ben size sorayım efendim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Buyurun açık bir şekilde söyleyiniz efendim.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti belki 100 defa söylemişimdir. Türk milleti için bence Allah'ın büyük bir lütfudur. Bu müsait zeminde Türk milleti büyümek istiyorsa ancak bu zeminde büyüyebilir. Dinine, diyanetine bağlı olan insanlar da ancak bu zeminde dinlerini, diyanetlerini yaşayabilirler. Hatta bu mevzuda o kadar ısrarlı konuştum ki bir kısım sağ kesimden radikal bazı kimseler tarafından tenkit bile aldım. Nitekim Cumhuriyet Gazetesi'nin 9 Haziran 1999 tarihinde emniyetin yine bu hadiseyle alakalı önümde var o da. Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkmıştı. Raporunda aynen şöyle diyor. Müsaade ederseniz, istihbarat bülteninde terörizm sorunu ve Türkiye başlıklı kitaplarda Gülen ve taraftarları geleneksel dini akımlar çerçevesinde değerlendirildi.
Buyurun.
Hizmeti özel bandıyla yayımladığı Terörizm Sorunu ve Türkiye adlı kitap, Müslüman olan bir kişinin terörist olmayacağı görüşünü savunmak için Gülen'in yazısından yararlandı demek suretiyle Ve devam ediyor uzun bu rapor. Emniyetin şu anda bile yetkilileri böyle bir şey vaki ve varit olmadığında ısrar ediyorlar. Bu bir kısım basın
Peki raporları çünkü onlar çok uzun ve karışık oluyorlar. Ben de bu 89 sayfalık rapordan fazla bir şey söylemiyorum. Sizden özellikle laik cumhuriyetten ilgili, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili görüşlerinizi rica etmiştim. Siz şimdi burada söylerseniz zaten başka bir yoruma da mazhar olmaz bunlar. Başka bir yoruma da neden olmaz. Sizin laik cumhuriyetten ilgili görüşlerinizi biz alalım efendim.
sadece şimdi değil, başka zaman sizinle daha evvel yaptığımız röportajda da, başkalarıyla yaptığımız röportajlarda da ben Türkiye Cumhuriyeti İslam dünyası içinde bulunduğu bölgede her şeyiyle çok mükemmel olduğunu defaatle ifade ettim. Biz başkalarından daha fazla cumhuriyetçi olduğumuzu ısrarla vurguladık. Her defasında vurguladık.
Şu andaki cumhuriyetten bahsediyoruz değil mi?
Evet, şu andaki cumhuriyeti ve laikliğin mükemmel yorumu yapıldığı zaman da Türkiye'de esas Müslümanlar için de başkaları için de her anlayışta olan insan için Allah'ın bir nimeti olduğunu defaatla vurguladım.
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim efendim?
Bunlar efendim,
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim?
evet, bu husus, şimdi ben bu hususlarda düşüncemi ifade ediyorum. Karşı taraf kalkıp diyor ki biraz evvel bahsettiğiniz şeylerde de yok takiye yapıyor, yok şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben onun bir askeri dahi olduğunu,
Kimsenin ne dediği önemli değil. Biz sizden birebir normal görüşünüzü alalım.
evet, birebir bir askeri dahi olduğunu, idari bir dahi olduğunu, istiklal mücadelesiyle ezilmiş bir milleti yeniden istiklalini kazandırmak suretiyle ona hürriyeti tattırdığını ve her şeyi olmaya müsait hale getirdiğini, büyümeye müsait hale getirdiğini defaatla arz ettiğim gibi bir kere daha sizin vasıtanızla bütün Türk toplumuna arz ediyorum.
Atatürk ifadesini kullanıyor musunuz kendisini bizzat Atatürk'ü?
Her zaman, her zaman hem ismini hem soy ismini hem de Türk milletin içinden gelerek verdiği o ismi her zaman kullanıyorum.
Bir kullanabilir misiniz efendim?
Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Bunu Kanal D'deki programda da açık seçik olarak söyledim. Birilerinin onu bir taraflara çekip dinin karşısında gibi göstermelerine karşılık hatta orada uzun boylu olarak onun çok iyi bir dindar olduğunu, Şemseddin Günaltay'la olan bir mülakatını ifade etmek suretiyle onun başka tarafa çekilmeye müsait olmadığını ısrarla ifade ettim. O bu milletin içinden çıkmıştır, bu milletin evladıdır, bu millet için yüreği çarpmıştır. Bizim mukaddes bildiğimiz, saygı duyduğumuz her meseleye saygı duymuş ve millet nezdinde, nazarında, kalbinde saygın bir yeri olan bir insandır.
Efendim sizin bu raporda 89 sayfalık raporun sonuç bölümünde bir cümle var. Bu konudaki görüşlerinizi de sizden rica edeceğim. Önlem alınmakta gecikildiği takdirde, yani sizin ve sizin taraftarlarınız için önlem alınmakta gecikildiği takdirde tarih sayfaları arasında kalan Babailer isyanından Şeyh Bedrettin ve Şeyh Said'e kadar uzanan din görünümlü isyanların belki de en ciddi, en sinsi, en kapsamlı ve en tehlikelisi olabileceğine işaret etmek yanıltıcı bir tahmin olmayacaktır diyor rapor. Ne dersiniz efendim? Evet. Şeyh Said isyanından, Şeyh Bedrettin isyanından, Babailer isyanından bahsediyor. Bütün din kisveli isyanlardan bahsediyor. Ne diyorsunuz?
Evet. Bu hiçbir aklı selimin, hiçbir mantığın kabul etmeyeceği fevkalade sevimsiz, alabildiğine kabaca, iftiradan başka bir şey değildir. Şeyh Bedreddin'in isyanın karşısında da bir devleti sarsmaya matuf, isyanın karşısında da her zaman tavrımı belli etmişim. İkincisini unuttum, özür dilerim.
Şeyh Said'den bahsediyor, Babailer'den bahsediyor
Evet. Babailer isyanı bir devleti, Selçuklu Devleti'nin sonuna doğru Osmanlı Devleti'nin başında bu büyük Türk milleti için her zaman gaili olmuş, her fırsatta konuşmuşum. Bantları dinlediğiniz zaman bunların hepsine şahit olacaksınız. Şeyh Said isyanının yanında olmak mümkün değildir. İsyan isyandır. Devlete karşı her isyan isyandır ve her isyan melundur.
diyorsunuz. Peki.
Evet.
Bir şey daha öğrenmek istiyorum. Neden bu raporlar çıkıyor sizin kanaatinize göre?
Türkiye'de bir hoşgörü süreci başlatılmıştı. İçte ve dışta zannediyorum artık sağ sol birbiriyle çarpışmasın. Dini olan ve dine karşı çok ciddi bağlı olmayan insanlar arasında geçimsizlik olmasın, sürtüşme olmasın. Kavga ettiğimiz yeter, hoşgörü ortamı içinde Türkiye'yi biraz da sulh havası içinde paylaşalım, yaşayalım. Mülahazalar ortaya atılmıştı. Benim o mevzuda ciddi bir dehlim yoktu. Fazla bir şey yaptığımı söyleyemem, iddia edemem. Çünkü hep iddialardan uzak yaşadım. Ama adımdan bahsediliyordu. Hoşgörü denince adımdan bahsediliyordu. Birileri hoşgörü istemiyorlar. Türkiye'de kavga olsun istiyorlar. Bana telefon edenler de oldu. Yani şimdiye kadar komünist şöyle sağcıyla vuruşuyordu, bunu durduracak mısınız falan gibi. Zannediyorum bütün bu iddiaların arkasında esas bu hoşgörü sürecini baltalamak var. İkincisi, anayasa bir suç işleyen insanlar öyle iddia ediliyor. Ben bir şey söyleyemem. Onlar hakkında tahkikat var. Hakkında tahkikat olan bir mevzuda benim fikir beyan etmem saygısızlık olur.
Nitekim onların bu mevzuda emniyet, eğer emniyetle alakalı bir şey varsa emniyet tahkikat yapıyordur. Böyle bir tahkikatı aşarak medyaya haber ulaştırmak onlar adına bir saygısızlıktır. Fakat onlara bir saygısızlık isnadında bulunma, saygısızlığında bulunmayacağım. Çünkü şu anda kafi derecede ortalık saygısızlık düşünceleriyle sarsılıyor.
Peki efendim, bir de polislerin içerisinde, emniyet teşkilatının içerisinde, hatta zaman zaman ordunun içerisinde de sizin taraftarlarınız olduğu ve bundan dolayı da sizin taraftarlarınız olduğu ortaya çıktıktan sonra, açığa çıktıktan sonra onların da görevden alındıkları yolunda isim isim bazı haberler çıktı basında. Sizin böyle emniyet teşkilatının içerisinde, ordunun içerisinde taraftarlarınızın böyle bir örgüt taraftarlarınız var mı? Böyle bir çalışma var mı? O ayrılanlar kimlerdir?
Ben bu ayrılanları bilemiyorum. Bu Cevdet Saral isimlerini filan, Mustafa Ak mı? Osman Ak isimlerini ben sonradan öğrendim. Tanımıyorum bu zatları. Bu zatlara karşı herhangi bir...
Onları sormadım. Daha çok emniyet teşkilatının içerisinde sizin yanlınız olduğu söylenen polis teşkilatının içerisinde insanların olduğu söyleniyor. Ordunun içerisinde alt kademelerde bazı insanlar oldu ve ondan dolayı da ordudan uzaklaştırıldılar. Emniyet teşkilatından uzaklaştırıldılar yolunda bazı haberler çıkıyor. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bunları tahkik etmek meselesi devletimize düşer, ordu mensuplarımıza düşer, askeri şuralara düşer. Şimdiye kadar birkaç defa o türlü iddialar oldu. Bunların hiçbirisi doğru değildir. Bunlar mahkemelere gidildiğinde zannediyorum öyle olmadığı ortaya çıkacaktır. Herhalde birileri böyle jurnal dönemleri vardır, gammazlama dönemleri vardır. İnsanlar o dönemde birbirlerini gammazlarlar bir yerlere varmak için, zannediyorum o türlü gammazlamalar oldu. Benim hiçbir taraftarım yoktur. Bağışlayın, özür dilerim.
Estağfurullah.
Sevenler, sempati duyanlar vardır. Bir dostumuz bir şey yapmıştı zannediyorum. Bir anket yapmıştı. Türkiye'de halkın %85'i bu yapılan hizmetleri, bu hoşgörü teşebbüslerini ve okul yapma, işte teşebbüslerimizin yurt içinde, yurt dışında teşebbüslerde bulunma mevzundaki teşviklerimi olumlu buluyorlar, sempati duyuyorlar, hatta taraftarlık gösteriyorlar. %85 nispetine varan. Hatta bunların içinde %15 nispetinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden insanlar var. Şimdi eğer bu insanlar fakir hakkında hüsnü zanlarını ifade ediyorlarsa, iyi şeyler yapıyor diyorlarsa bunların hepsi zannediyorum bunlarca benim taraftarım gibi gösteriliyor. Bir yerde bir vaaz dinlemiş olabilir, bir sohbet dinlemiş olabilir, sempati de duyabilir.
Ben bildiri neşredemem, bana karşı sempati duymayın diyemem yani. İnsanlar doğru olarak da birini sevmiş olabilirler, yanılmış olarak da sevebilirler. Hepimizin bu türlü yanılgıları olabilir. Ben bana karşı sempati duyan, beni sevenlerin isabetli yerinde bir şey yaptıklarını iddia etmiyorum. Bağışlayın, o küstahlık olur. Benim saygım milletime karşı küstahlık olur. Ama birileri beni seviyorsa, saygı duyuyorsa, sempati duyuyorsa niye seviyorsunuz diyemem. İhtimal bilemiyorum. Ben adlarını, namlarını, nişanlarını bilmem ama emniyetin içinde, adliyede belki bilemiyorum. Belki askeriyenin içinde de sempati duyanlar, isabetli görenler vardır. Bilemiyorum. Bunları çok sevmediğim bir tabirle Fethullahçı diye böyle karalamak çok yakışıksız bir şey oluyor. Bir kere Türk toplumu içinde ciya cuya karşı benim kadar mücadele veren, uğraşan bir ikinci insan gösterilemez zannediyorum. Bunu yakın çevreden uzak çevreye kadar herkes bilir. Bir kere bunu çok
Laik Cumhuriyet'e bütün taraftarlarınıza, size inanan, daha doğrusu sizi seven bütün insanlara şu mesajı, şunu söyleyebiliyor musunuz efendim? Bir defa daha almak isteyeceğim onu. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir. O laik devlet güzel bir cumhuriyettir. Ve Mustafa Kemal Atatürk de bu cumhuriyetin önderidir, kurucusudur diyebiliyor musunuz?
her zaman aynı şeyleri tekrar ettiğim gibi Büyük Millet Meclisi'nde yemin ediyor gibi söylüyorum ben bu meseleleri. Cumhuriyet bir fazilet rejimidir. Bunu Mustafa Kemal Atatürk de söylemiştir. Ve demokrasiye gelinmiştir. Demokrasi Allah'ın bir nimetidir. El verir ki insanlar bu ortamı çok iyi değerlendirsinler. Bir büyük Türkiye inşa etsinler gelecek adına. Allah'ın izniyle, inayetiyle inşallah Teala. Mustafa Kemal Atatürk bu Türkiye'nin işte çok kritik bir dönemde halaskarı olma unvanını kazanmış bir insandır. Bütün Türk milleti bunu bilir. Benim bu mevzuda teyidime, desteğime, yeni açıklama yapmama da ihtiyaç yoktur. Bunun aksini benim hakkımda iddia eden insanlar sadece karalamak, bir şeyi kullanmak, eskiden tevarüs ettikleri bir düşünceleri var. Millet düşmanlığı esas, din düşmanlığı, iman düşmanlığı zannediyorum sayıları çok azdır. Ama tahrip kolay olduğundan dolayı, bunlar çok gürültü çıkardıklarından dolayı sadece onların sesleri duyuluyor ve dolayısıyla bir olumsuz hava oluşturabiliyorlar. Ama bütün millet bunun böyle olduğunu çok iyi biliyor. Beni de düşüncelerimle tanıyor. %85'te bu hareketleri, bu faaliyetleri tasvip ediyorlar.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim size. Geçmiş olsun diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir an önce ne zaman Türkiye'ye döneceksiniz?
Bir 15 gün kadar doktor yerinizden ayrılmayın dedi bana.
Peki. Geçmiş olsun diliyorum efendim tekrar. Teşekkür ediyorum.